Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere LG'nin 78 cm genişliğindeki boyu 1.86 olan X-Large olarak gözüken derinlik de kulp dahil 73 cm olan model kodu da LG GN-C702HQCU model kodlu ürünümüzü tanıtacağız. Ürünümüz çift artılı olan bir üründür. 10 yıl motor garantisine sahiptir. 3 yılda genel aksam garantisi bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi dış yüzeyde bu ürünümüzün bir kontrol paneli yok. Tamamen içten ayarlanmış şekilde ayar kısmını içten yapabiliyorsunuz. Yıllık kilovatı yılda 309 kilowatt olarak sunmaktadır. Litre olarak toplamda 547 brüt litreye sahip, net olarak da 509 litre net hacme sahiptir ürünümüz. Soğutucu kısmı aşağı kısım 379 litresi de sunabiliyorken buzluk kısmında 130 litre kadar bir hacim sunabiliyor ve 43 desibelde ses seviyesi mevcuttur ürünümüzün. Ürünümüzün buzluk kısmında hemen sizi karşılayan hareketli bir buzmatik var. Bu buzmatik sağa sola kayabiliyor. O esnada iç tarafa doldurduğunuzda istif yaparken rahatlık sağlayabiliyor. Eğer buzmatik kullanmazsanız da komple çıkabiliyor. Hemen çift taraflı bir buzmatiğimiz var. Bunun haricinde kapak kısmında iki tane rafı mevcut. Burada da istif yaparken gayet rahat bir şekilde doldurmanıza olanak sağlar. Multi-Air Flow diye adlandırdığı havalandırma sistemi tabi bu modelde de mevcut. Hem sırt taraftan hem de önde gördüğünüz şu kanaldan üfleme yapar. Amaç da sırt ve önü aynı anda bir an önce soğutabilip dondurup eşit soğutma sistemini ortaya koyması.
Burada görmüş olduğunuz numaralar buzluk kısmının ayarını göstermektedir. Servis ilk geldiğinde burayı ya 3 ya da 4'e ayarlar. Bulunduğunuz bölgenin iklimine göre, sıcaklığına göre içerideki ürünlerinizin buz tutup tutmamasını kontrol ederek bu rakamları 7'ye kadar arttırabiliyorsunuz. Yani aşırı bir buzlanma varsa bu rakamı düşürmeniz, eğer ki az bir buzlanma varsa da yükseltmeniz gerekmektedir. Bu da aklınızda olsun.
Bu modelimiz bu arada Endonezya'dan gelen serilerinden. Malum bazı ürünleri LG'nin artık Çin'den, kimisi Endonezya, kimisi de Kore fabrikalarından geliyor. Soğutucu kısmımızda gördüğünüz gibi 3 tane rafı mevcut. 3 raf 4 bölüm olarak geliyor. Bu modelde eksik olarak sunulabilecek 0 derece bölmesi. Kahvaltılık bölümü yok. Diğer modellerinde şu aşağıda gördüğünüz kısımda Hygiene Fresh Plus diye adlandırdığı sistem vardı. Bunda o da yok. Bu daha sade olarak tabir edebileceğimiz bir model. Bunda var olarak gösterebileceğim hemen bu yan tarafta gördüğünüz kapı içi soğutma diye tabir ettiği kapak kapalıyken sirkülasyonu buradaki bölümlerden ön kapağımıza veriyor.
Tam bu bölmeye denk geliyor. Bu bölmeden de geldiğinde aynı buzluk kısmında yaptığı gibi sırt tarafla kapak kısmındaki dereceyi bir anda eşitlemeye sağlıyor. Bu hem ürünlerinizin daha taze kalmasını da sağlıyor, hem de motorun bir an önce tasarruflu bir şekilde çalışmasını olanak sağlıyor. Kapak kısmında gördüğünüz gibi 4 tane bölüm bulunuyor. Bunların yerlerini değiştiremiyorsunuz. Yükseklik ayarı yapmaya pek olanak vermiyor. Aralarda herhangi bir boşluk atmamış çünkü. En alt tabii meyve sebze kısmına denk geldiği için biraz daha dar. Ama bir üst taraftaki daha geniş ürünlerinizi koymanıza olanak sağlayacaktır. Hemen iç tarafta şu an görmüş olduğunuz noktada dolabımızın alt kısmının derece ayarı mevcut. Burada görmüş olduğunuz her nokta 1 dereceyi ifade ediyor. Cold olan 1, coldest olan 7 derecedir. Tuşa her bir sefer bastığınızda zaten ışık sizi sağa doğru giderek yönlendirecektir. Normalde servis geldiğinde bunu ortaya alır. Yani 4 dereceye ayarlar. Siz bulunduğunuz ilin mevsim şartlarına göre ısıyı değiştirmenize imkan sağlar. Raflar temperli cam diye geçer. 150 kilo basınca kadar dayanıklıdır. Kolay kolay çatlama, kırılma yapmaz. LG'deki genelde müşterinin en çok şikayet diye tabir edebildiği kısım meyve sebze kısmı. Buzluk yukarıda olduğu için motor yapısı da arkada olmasından kaynaklı meyve sebzenin tam arkasına denk geliyor. Bu da size bir karışlık kadar bir alan sağlıyor meyve sebze kısmında. Bu çoğu müşteriden çok dar olarak ifade ediyor. Ama maalesef LG'nin derinliği 70 santim olduğu için kapak dahil olarak iç tarafta meyve sebze kısmından birazcık feragat etmiş oluyorsunuz.
Günümüz için anlatacaklarımız bu kadar. Her videomuzun sonunda olduğu gibi videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek de hoşça kalın.